Ben böyle olmasını istemedim.
Eylül. Bunca zamandır bana oyun mu oynuyordun Eylül? Ne haltlar karıştırıyorsun bilmiyorum ama. Eğer öyle bir şey varsa yakarım çıranı. Sevdiğim adamda gözün varsa ikinizi de mahvederim. Müziğinizin de. İki dakika bir şey dinleyeceğiz şurada. Nereden kapanıyor bu ya? Ay. Aa. Ay kaldım burada. Açın kapıyı! Açın! Of!
Ne olsun isterdin Eylül? Ne olmasını beklerdin? Madem niyetin bir başkasıydı, o zaman biz şu an niye bu haldeyiz Eylül? Söyle. Ben her fırsatta senin için çabalarken şu an farklı dünyaların insanları gibiyiz Eylül. Neden? Ha? Neden Eylül? Neden sen şu an başka bir adamın bebeğiyle benim karşımda oturuyorsun? Boş ver Eylül. Bir açıklama yapmana gerek yok. Zaten bir anlamı da yok artık. Sıkıldım ben Eylül. Anladın mı? Sıkıldım. Sürekli ikimiz için uğraşmaktan sıkıldım. İkide bir yıkılan hayallerden, senin sürekli değişen fikirlerinden yoruldum. Ben artık yeni bir başlangıç yapmak istiyorum Eylül. Bütün ömrümü senin uğrunda harcamaya niyetim yok.
Tabii, sen de haklısın. İnsan bir şekilde hayatını yoluna koymak ister.
Kesinlikle. Bundan sonra bunu yapacağım. Kendi hayatıma bakacağım.
Kolay gelsin, ne diyeyim? Geç bile kalmışsın.
Ne oldu? Yüzün düştü. Bu durum senin sinirini mi bozdu?
Bana ne senin hayatından, istediğini yap. S- sadece
Sadece ne? Korkma söyle.
Bir şeyden korktuğum yok. Sadece seni çok yanlış tanımışım. Kendime kızıyorum.
Allah Allah. Doğrusu ne peki? Köle gibi yanına olacak Yağız mı? Sen başkasıyla evlen ama Yağız senin peşinde koşsun. Sen başkasından hamile kal, Yağız senin için yansın tutuşsun. Böyle bir şey mi bekliyordun?
Hayır, ben kendi yoluna gitmene bir şey demiyorum. Seni yanlış tanımışım. Çünkü benim tanıdığım Yağız başka insanlardan çıkarmazdı kendi acısını.
Bu ne demek şimdi?
Bana olan hıncını Melek'ten çıkarıyorsun. Benim bildiğim Yağız bunu yapmazdı. Ama dediğin doğru. Sen çok değişmişsin.
Mahvedeceğim ikinizi de. Hele seni Eylül. Dost bildik düşman çıktın. Artık iffet var senin için, melek yok. Anandan emdiğin sütü burnundan getireceğim. Göreceksin. Göreceksin.
Ne diyorsun Eylül sen? Ben ne yapmışım böyle?
Bana olan sinirini ondan çıkarıyorsun Yağız. Yapma. Hem sen böyle biri değilsin ki. Benimle bir derdin varsa gel bana söyle. Meleği imza gününde benim inadıma çağırdığını ikimiz de biliyoruz. Çağırdın kızı bir de tersledin sürekli. Bak, boşu boşuna onu üzüyorsun, kalbini kırıyorsun. Hem o seni çok seviyor.
Yazıklar olsun sana. Asıl ben seni yanlış tanımışım. İnsan bir zamanlar seviyorum dediği adama nasıl başkasını ayarlamaya çalışır Eylül? Bu ne saçma sapan bir şey. Bir de utanmadan beni suçluyorsun. Sırf arkadaşına yüz vermedim diye bana acımasız diyorsun. Senin aklın başında mı Eylül?
Ne diyorsun sen ya?
Dün konuştuklarınızı duydum. Senin adına ben utandım ben. Nasıl yaparsın Eylül sen böyle bir şey? Hadi anladım, bana karşı bir saygın yok. Senin kendine de mi saygın yok?
Tamam bak sus, insanlar duyacak.
Bırak. Duyarlarsa duysunlar. Yaparken utanmadın da duyulunca mı utanacaksın? Bakın bakın. Herkes buraya baksın. Bu karşımda duran kadın var ya. Ben ona aşıktım. Onu deliler gibi seviyordum. Ben onunla evlenme hayalleri kurdum. Ömrümü ona vermek istedim. Ama o ne yaptı biliyor musunuz? Bana en yakın arkadaşını ayarlamaya çalıştı.
Yeter. Bilmiyorsun, bilmeden etmeden saçma sapan konuşma.
Bundan sonra kalbimde de hayatımda da sana yer yok Eylül. Sevgimi hak eden birine vereceğim artık.
Yaz, bak ben...
Bundan sonra benim için kendini yorma Eylül. Çünkü sen benim için yoksun artık.
Arkandan bağırıp duruyorum. Niye dönüp bakmıyorsun?
Çünkü seninle konuşmak istemiyorum.
Tamam konuşma ama bir dinle beni, dinle.
Bak eğer Melek'le ilgili tek bir kelime daha edersen bu sefer senin kalbini kırarım.
Ya bir susar mısın artık? Bir benim konuşmama izin ver. Ben sana Meleği ayarlamaya falan çalışmadım. Öyle bir şey yok.
Duydum Eylül, duydum. Melek'le konuştuklarını duydum. Benimle ilgili bildiklerini söylediğin için sana minnet duyuyordu. Teşekkür ediyordu.
Duymuşsun ama anlamamışsın. Evet, Melek benden böyle bir şey istedi. Ben de ona hayır dedim. Anladın mı? Zorla benim telefonumu aldı, seni aradı. Ondan sonra da sana yalan söyledi. Bayılmışım gibi yaptı. Yapma dedim, dinlemedi. Yemin ederim benim bir suçum yok. Hem baksana. Asıl sen yaşadıklarımıza saygısızlık ediyorsun. Senin karşında ben varım, ben Eylül. Ya ben sana böyle bir şey yapar mıyım? Bugüne kadar sana ne zaman yalan söyledim ben? Ben aklımdan bunu geçirir miyim? Bir düşün. Ben seni başkasına sevgili yapmaya çalışır mıyım hiç? Böyle bir şey ister miyim ben?
Niye istemezsin ki Eylül? Daha demin bana yoluna bak demiyor muydun?
İstemem Yağız. İstemem. Çünkü